En sevdiğim konular. Burçların kafa yapıları, taktikler, stratejiler. Sana bunu dünyada hiç kimse söylemeyecek. <laughs> Bir tek şu garipten bunları duyabilirsin. Annen söylemez, baban söylemez. Dünyada sana bunu hiç kimse söylemez. Hiçbir kitapta yazmaz dedim. <laughs> Arkadaşımın bir inceci bir arkadaşımız var. <laughs> Bir ay sonra kendisiyle. Çok güzel, çok beğendim onları yani. Benim hakkımda bir tane video yapmışlar. Bir tanesi inceci, Başak Burcu. <laughs> Diğeri de e, Balık Burcu. Benim videomu açmışlar. Karşılıklı Instagram'da e, sohbet ediyorlar. Benim hareketlerimi konuşuyorlar. Troll mü acaba bu diyorlar. Bu gerçek olamaz diyorlar. <laughs> Ve onlarla şu Merkür ve e, Mars Retrosu geçsin. Onların canlı yayınına katılacağım. Çok güzel <laughs> bir program olacak tabii. E, şimdi bu <laughs> dünyada kimse söylemez. Hiçbir kitapta yazmaz dedim. İnceci de diyor ki kendi kitapları da var orada diyor. <laughs> Hiçbir kitapta yazmaz. Ya kendi kitabında da mı yazmamış diyor. İnceci tabii. İnceci olduğu için <laughs> kendisiyle canlı yayında görüşeceğiz. Seviyorum yalnız onları, söyledim. Kendilerini sevdiğimi söyledim. Okumuş insanlar, bilgili, kültürlü insanlar. Bu insanlarla eleştirseler de onlarla seviyeli bir şekilde hakaret etmeden varım her türlü eleştiriye. Hakaret, kimse kimseyi hakaret etme şansına hiçbir şekilde sahip değil. Edemezsin. Üsluplu, üsluplu bir şekilde eleştiriye açığım. Hakaret zayıf insanların işidir. Hakaret zayıf. Neyse. Biz zayıf olmayan, en zayıf olmayan, en güçlü Yay burcu.
Kardeş, bak yanarsın. Bu taktik var ya, bu yayların bu taktiği ve arkadaşlarına, eşlerine, dostlarına da öğrettiği, söylediği, önerdiği bu taktiğin eşi benzeri yok dünyada tek. Bunu en iyi uygulayan burç yay burcu. Tektir yani. Sana bu taktiği anlatacağım. Beni iyi dinle ve beni anla. Beni dinlemezsen, anlamazsan yay burcunun <laughs> yay burcunun o, o çemberinin içerisinden sen de geçip hiçbir şey anlamamışçasına hala o yay burcunun sende bıraktığı o muhteşem, <laughs> o olağanüstü bir masalın içerisinde yaşıyormuşçasına o büyülü, o, o muhteşem kadın, o muhteşem erkek falan hayatın boyunca onu düşünerek ömrünü yer bitirirsin. Ama öyle değil. Kardeş, oyuna geldin. Büyük oyuna geldin. He? Sen ne zannediyorsun? Küçük şeyler, he? Sana bunu dünya... <laughs> Sana bunu dünyada kimse söylemez. Gerçi heyecanlanıyorum yani ben de şimdi böyle güzel şeyler anlatırken hiç kimsenin bilmediği bir şeyi, hayatını, senin hayatını senin. <laughs> Bir de şöyle söyleyeyim de belki <laughs> yengeç, akrep, balık kafası belki anlar. Ee, oğlak, boğa, başak kafası belki anlar, anlamasa da olur, boş ver. Onlar yayla iyiler yani. <laughs> Bir de şöyle anlatayım. Senin hayatını kurtarıyorum. Hayatını. Bu dünyada senin hayatını kurtaracak yaylara karşı bir kişi var. Benim. Beni sev. Benim kıymetimi, değerimi bil. Bak. Benim kıymetimi ve değerimi bilmek senin sorumluluğunda. Benim, <laughs> benim kıymetimi ve değerimi bilmezsen orasını bak. Beni fazla konuşturma.
Yay burcu. Hayatını kurtarıyorum senin. Avını önce bir seçer. Şimdi ok ve yay gerilmiş, bunların sembolü bu. Ok hedef. Yay burcu hedef burcudur. Bunu bileceksin. Bunu kafanın içine sok. Hedef burcudur. Ya hedefi olacaksın, ya onun hedefi olacaksın, ya da o senin hedefin olacak. Ben sana bir yayın nasıl oluyor da senin hedefin haline geliyor hayatın boyunca, sana onu anlatacağım. Bunu sana dünyada kimse anlatmaz. Yay burcu hedef burcu. Hayvanlar içgüdüsel olarak e, çıkar. Yani etçil hayvanlar, değil mi? Etçil avlanmak ister. Yay burcunun da öyle bir şey, e, karakteri var yani. Karakterinde o var. Önce böyle bir öncelikle yay burcu seçici bir burçtur. Seçicidir, net, kesin. Onunla bununla, şunla bununla, otla, bokla işi olmaz. Bunu bileceksin. Yay burcu seçici bir burçtur. Nasıl seçicidir? En güzelini, en elit, en elit seçer. Önce bir seçer. Avını bir seçer. Yay burcu. Ok. Okun atacağı kişiyi seçer. Bunu kafanın içine sok. Önemli yani bu. Ya nerede durduğunu bileceksin. Durduğun yer yayın ok atma hedefinde mi? Orada mısın? Ona bakacaksın bir. Boşu boşuna zamanını çalma. Boşu boşu, boşu boşuna kendi başını yeme. Ondan anlatıyorum sana. Ben ne anlatıyorum sana? Hayatını kurtaracağım demiyorum ben sana. Ben senin hayatını kurtarırım. Bana güven sen. Bu taktiği anla yani. Yeter. Oralarda değilsen zamanını boşa harcama. Zaman önemli. Yolunu değiştir. Yanlış yerdesin. Yanlış istasyon, yanlış istasyondasın. Orada değilsin. Yay burcu hedefini seçti. Veya sen de onu seçtin diyelim. Eğer sen onu seçtiysen, onun ok atabileceği o yerdeysen, o elit yerdeysen, sen onu seçtin ya, sana yine okunu atabilir. Oradaysan. Ama taktik hiç değişmeyecek. Oraya, oraya geleceğim. Hedefini seçti.
Seni seçti diyelim. Böyle bir hayatında böyle bir şey olacak. <laughs> Böyle bir aydınlanacaksın. Böyle bir ışık gelecek. Yani gökyüzündeki o yıldızlar toplamış hepsini beraber sana vermiş, sana veriyor. Avucunun içerisine almış, yıldızları getiriyor sana. Bak bir yağar, inanamazsın. Kurtulamazsın ki zaten. Bir erkeğin bir yayın, hani bir yay çok etkileyicidir yani. Buraya kadar her şey normal. Normal. Sen öyle zannet. Senin gönlünü alır. O yıldızlar, onun o mutluluk enerjisi, onun o geisha ruhu, o erkeğin o prenses, beyaz atlı prenses ruhu senin gönlünü, kalbini alır. Normaldir yani. Normal. Çünkü yağmasını biliyor, konuşmasını biliyor. Konuşması etkileyici. Kendini güzel anlatıyor, ifade seçti seni çünkü. Normalde konuşmaz kimseyle. Yay burcu kime ne anlatsın? İşi olmaz. Senin kalbini çaldı. Yapacağı ilk şey, ilk yağmak, kalbini çalmak. Kalbini çaldıktan sonra yapacağı ilk şey bir yay burcunun ulaşılmaz oynamak. Net. Şimdi ulaşılmazı sana oynayacak. Şimdi, yarın, üç ay sonra, iki sene sonra sana ulaşılmazı oynayacak. Kesin. Burada konuşmamız gereken çok konu var. İşte yay burçları hakkında sizin o düşündüğünüz ya yay burçları çok dengesiz, yay burçları çok tutarsız dediğiniz konu bu işte. Yağdı. Yağdı sana, sen inanılmaz. Kendini inanılmaz. Yani çok şanslı hissettin kendini. Çok yani bu dedin olamaz dedin ya. Bu nasıl bir şey dedin ya. Ben bu kadar kendin, <laughs> kendinden şüphe ettin. Veya etmedin. Mutlu oldun. İlk yapacağı şey bir tık ulaşılmazı oynamak. Bir gün sevişir, ertesi gün aramaz.
Ne oldu? Şaşırdın mı? Sen de mi yaşadın aynısını? <laughs> Aynısını sen de mi yaşadın? He? Nereden biliyor bunu mu dedin? İşim bu. Hayatım bunlarla geçti. Kaç kadın geçti? <laughs> Şu gönlümün şu yaralı yerlerinden kaç kadın geçti? Haberin var mı senin? <laughs> İlk yapacağı şey ulaşılmazı oynamak. Her şey güzeldi. Aramaz. Aramaz, ne yapacaksın? Sen arıyorsun. Ne oldu der. <laughs> Niye arıyorsun der. Donar, donar kalırsın bak. Yay burcunun bu denge, senin, senin o dengesizlik dediğin, o yay burcundaki o senin o tutarsızlık dediğin şey, onun o, o şeysi, biz, o senin o patavatsızlık dediğin o konu, sen öyle diyorsun ya. Diğer o çok bilen astrologlar öyle diyorlar ya, yay burcu patavatsızdır. Sen öyle zannettin. <laughs> Ne zannettin? Taktiğe bak. Dünyanın en geçerli, en etkileyici, en şaşmaz taktiğini sana anlatıyorum. Dünyada tek. Bunu söyleyebilecek tek kişi benim. Ne oldu, niye arıyorsun der. Kalırsın. Bak donarsın. He? Yay burcunun o sana yıldızları getiren o, o sıcaklığı ve bir anda Antarktika buzdağına dönen bir yüz. Bir kişilik bir karakter. Buz gibi. Artık bilinçli bir şekilde bir yayın yapmış olduğu bu şey karşısında sadece aşka değil, sadece aşka değil, artık ona da esirsin. Al sana aşk. Geri gelir. Çünkü seni, seni hedefine koydu. Hedefine koydu. Bir taktik, yani ulaşılmazı bir tık oynadı. Bak bunu bilinçli yapar. İnanamazsın bak. İyi gözlemle. İnanamazsın. Bir tık kaçtı. Sen peşinden gittin. Ya oğlum hayatım dedi, ben seni seviyorum. Bir coşku, bir heyecan, bir yağmurlar yine, bir yıldızlar bile. Ya dedin o ne, ne kadar güzel bir şey dedin ya. Süper dedin ya. Hiçbir şey yokmuş dedin ya. Bak seni seni damarların giriyor, seni alıyor. Bak hücrelerinden, seni hücrelerinden alıyor. Aşağı çekiyor seni, senin haberin yok. Sen yukarı çektiğini zannediyorsun ya. Hani yukarıya çekiyor da yani yukarı şusu dengeyse hani yukarıya bu kadar çekti.
Aşağıya da soktu. Ne yap, nasıl yaptı? Kaçtı. Sen eyvah dedin. Gidiyor falan yani. Aa, ne oldu ya dedin. Her şey çok güzeldi. Acaba kendimi dedim. Beğendiremedim. Beni beğenmedim falan. Öyle yaptın yani. Beni beğenmedim acaba dedin. Bak oraya girdin sen. Beni beğenmedi mi acaba falan. Yok dedi hayatım dedi öyle şey mi olur ya. Ben seni dedi ne kadar çok seviyorum. Aşkım benim, balım benim. Sen balsın, çöreksin. Şusun, <laughs> busun. Yine güzel şeyler. Ertesi gün, iki gün, üç gün sonra yine bir uzaklaşır. Tak dona, yine donarsın. Ne oldu hayatım? Ne oldu? Ya no, bir şey yok. Yani sen niye arıyorsun? Ne oldu bu kadar sık arama beni? Ya ne oldu? Bir şey yok aramızda. Yani sen büyütüyorsun konuyu. Aşkla beraber geliyor, geri kaçıyor. Aşkla beraber geliyor, kaçıyor. Sen kendini ne zannettin? Luna Park'taki <laughs> Luna Park'taki gondalda oyun mu zannettin sen bunu? He? Böyle böyle. Ya ne kadar güzel he? Luna Park'taki o çocuğun, o Luna Park'taki oynayan o çocukların gözünün içerisindeki o neşeli ve mutlu olma hali gibi mi zannettin sen? Ne zannettin? Ne zannettin? Ya kaçtı, peşinden gittin. Geri geldi, yine peşinden gittin. Seni bak neye alıştırıyor bak. Hep bir tık yukarıda. Bir tık, bir tık, bir tık, bir tık hep kaçacak. Al sana yay burcu taktiği. Dünyanın en geçerli, en güzel, en şaşmaz taktiği. Bunu acımasızca, merhametsizce yapabilir. Bunun daha ilerisi var. Aşk acısına boyutu var. Hani bunu yaptı, yaptı, yaptı. Daha da sertleşebilir tavırları. Seni içine alıyor artık. Seni içine aldıkça alıyor, aldıkça alıyor. Sen koştukça artık sen geçmiş olsun, aşıksın. Artık onu anlıyor. Bunu seni oraya getiriyor. Kaçmaya devam ediyor. Hep kaçacak. Kesinlikle vallahi de billahi de sana bunu dünyada hiç kimse söylemez. Yay burcu senden her zaman evlensen de aşktan ölsen de bir tık senden hep kaçacak. Sen her zaman onu kovalayacaksın. Yayların kendisinin bana söylediği bu. Diyorlar ki ben, ben mi onun peşinden koşacağım? O, o benim peşimden koşsun. Diyorlar. Kafaları bu. Ne demek yani bu? Bilinçli yapıyor. Her zaman kaçacak. E Barbaros Bey sen bunları ne güzel bize söyledin de biz ne yapalım? İşte o zaman ben senin hayatını nasıl kurtaracağım? Sen onu kendine nasıl aşık, aşık edeceksin o zaman? O bize aşık olsun. Bu, bu da bu da var. Sana <laughs> Sen kaçacaksın. Sen gösterip sen kaçacaksın. Takmayacaksın. Sen kimsin diyeceksin. Taktik bu. O aramadığı sürece sen aramayacaksın. Her şey güzeldi, coştu bilmem ne, aşk, sev, seviştiniz. Güzel her şey. Ertesi gün sen aramayacaksın. O düşünsün. Acaba beni beğenmedi mi desin. Sen arama. O aradığında işim var de. Yani biraz yoğunum de. O onu gurur yapıp aramayabilir. Gururlu bir burçtur. Bunu sakın unutma. O, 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 o koca kafanın içine sok. Yay burcu gururludur. Yazacaksın bunu. Bunu yay burcunun gururlu olduğunu, yay burcunun kalbine girmek istiyorsan kesinlikle ve kesinlikle <laughs> unutmayacaksın. Gururludur, belli etmez. O geisha ruhu var ya onun. O, o prenses, prens, beyaz prensli o kafa gururludur, bileceksin. Sen öyle zannetmeyebilirsin. O, o neşeli seni etkilemek için o yağarken ki, o sana yağarken ki, o sana yıldızları getirirken ki o haline bakıp kolaymış gibi görme. Basitmiş gibi görme sakın. Sakın! Sakın! Basitmiş. O gülüyor ya, eğleniyor. Yağıyor sana. Geldi sevişti, bir günde sevişir. Hiç. Sen ne zannettin? Yay, yay kadını, yay erkeği bir günde sevişir. Bana anlatma. Öyle öyle değil, böyle değil. Bana anlatma. Ayakkabımı anlat. Bana anlatma. Biz bu işin içindeyiz. Hiç yani. Sakın ha. O, o, o sana kolay gibi gelmiş halleri filan. Sakın. Gururludur. Sakın. Belli etmez. Sen anlamazsın onu. Kaçar. Sen ne yapacaksın? Sen arama. Sen bir tık yukarıda ol. Sen bir tık yukarıda olduğun sürece o hep senin peşinden gelecek. Hedef burcu. Senin peşinden gelecek. Hedef burcu. Bu biraz acımasız olmayı, merhametsiz olmayı gerektiren bir konudur. Sert olacaksın. Sert derken üslup olarak, konuşma olarak değil, hareket olarak, yani davranış olarak biraz davranış olarak sert olman gerekir. Yani bu üzülür mü? Ya bu üzülmüştür ya. Şimdi ben bununla konuşmadım ama o da beni çok seviyordu. Üzülmüştür bu. Bu kafadan çıkacaksın. Onun kafasına geçeceksin. O çünkü düşünmez onu. O, onun amacı zaten bencilce bir davranıştır bu. Bilirsin yay burcu bencil. O benim peşimden. Onun amacı o zaten. Üzülmüş mü kalmış mı ona bakmaz o. Üzüldüğünü bilir. Ama iyi der. Sen üzüldükçe o ona geleceksin sen. Aynısını yapacaksın. Davranış olarak, sözel olarak sertlikten bahsetmiyorum. Davranış olarak aramayacaksın. Aramadığı sürece arama. İki ay, üç ay, bir sene arama.
Hiç, hiç mi aramayayım? Hiç arama. Ararsan o kazanacak. Beni sinir etme. Aramayacaksın. Sana bunu dünyada hiç kimse söylemez. Hiç kimse. Hiçbir kitapta da yazmaz. Bunu kafana sok. Yay burcu seni aramadığı sürece sen onu asla aramayacaksın. Asla. Arama. Yay burcunun gözünde bir değerin olsun istiyorsan yay burcu basit insanları sevmez. Peşinde koşan, zayıf, ölüyorum sana, bitiyorum, şöyle seviyorum, böyle seviyorum. Sevmez. Güçlü ve güçlü erkek, güçlü kadın olacaksın. Yukarıda olacaksın. Bitti bu kadar. Aramayacaksın. O seni arayacak. O seni aradığında döneceksin. Yine bir taktik. O aradı, tekrar kaçacak. Sen yine kaçacaksın. O gelecek sana. O sana gelecek. Sen ona gitmeyeceksin. Yay burcunun kalbine giden yol. Sana bunu dünyada hiç kimse söylemez. Hiçbir kitapta yazmaz. <laughs> Öyle işte. Hiçbir şey de. Yay burcunun kalbine giden yol, o sana gelecek. Kalbine giden yol, o sana gelecek. O sana gelirse yay burcunun kalbine gidiyorsun demektir. Yani o sana gelirken sen gideceksin. Yay burcu sana gelirken aslında sen giderken yay burcunun kalbine giriyorsun. İşte bu. Bunu anladın, anladın. Anladınsan sevinirim. Çünkü senin hayatını kurtardım sayarım, mutlu olurum. Anlamazsan geçmiş olsun. Öyle hayatını salak gibi geçirirsin. Heh, onu düşünürsün. Vay be dersin. Onu kazanamadım, kaybettim. Onu düşün, onun peşinde koşarsın. Beklersin aramasını. Üzülürüm.